12. soruda A bir gerçel sayı olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir f fonksiyonu için eşitlikleri veriliyor. Buna göre fa değeri kaçtır? İlk eşitliğe göre fx'i bulmak istiyorsak eşitliğin her iki tarafında x gördüğümüz yere y eşittir 2x artı 3 deyip buradan y eksi 3 bölü 2 eşittir x dersek x ile y'yi yer değiştirip y eşittir x eksi 3 bölü 2 de ifadesini de yazarak f parantezinde 2 çarpı x eksi 3 bölü 2 artı 3 eşittir 4 çarpı x eksi 3 bölü 2 artı 5a eşitliğini yazabiliriz. Buradan f fonksiyonunun içi x'e eşit olacaktır. Fx eşittir 2 parantezinde x eksi 3 artı 5a. Aynı şekilde 6x'i y'ye eşitlersek x eşittir y bölü 6 eşitliğini buluruz. Ardından x ve y'nin yerini değiştirirsek y eşittir x bölü 6 elde edilir. Sonrasında f fonksiyonunun içine 6 çarpı x bölü 6 yazılır. Ardından eşitliğin karşı tarafında da 12 çarpı x yerine x bölü 6 yazılır. Artı 3a. Buradan tekrar fx 2x artı 3a olarak bulunur. Birbirine eşitlersek bu iki ifadeyi 2x eksi 3 artı 5a eşittir 2x artı 3a. Buradan 2x eksi 6 artı 5a eşittir 2x artı 3a'ya. 2x'ler gider. 3a'yı sola geçirirsek 2a yapar. 6'yı da sağa geçirirsek eksi işareti 6 artıya dönüşür. 6 yapar. A 3 olarak bulunur. Soruda bize f3 soruluyor. Yani fa o da eşittir. F fonksiyonunun şu ifadesini esas alırsak 2a artı 3a'ya eşit olmalı. O da eşittir 5a. A 3 idi. 5 çarpı 3 bu da 15'i verir. Doğru cevap C şıkkı.